Bir narsistin davranışlarında mantık arayan kişi, er ya da geç tam bir zihinsel tükenmişlik noktasına gelir. Bu, sürekli şekil değiştiren bir labirenti sabit kurallarla çözmeye çalışmak gibidir. İster ilişkide, ister mahkemede, ister bir karalama kampanyasında sırasında olsun. İlke hep aynıdır. Adalet, tutarlılık ya da rasyonel bir neden arayan kişi içsel dengesini yavaş yavaş kaybeder. Çünkü narsistik davranışlar hakikat, sorumluluk ya da ahlaki tutarlılık mantığına göre değil, yalnızca kontrol, hayranlık ve güç ihtiyacına göre şekillenir. Bilgi Köprüsüne hoş geldin. İlişkilerde bu durum özellikle yıkıcıdır. Mağdurlar anlamaya çalışır. Neden narsist bugün severken yarın yok eder? Neden verilen sözler kısa süre sonra bozulur? Neden suçlamalar sürekli yön değiştirir? Mantık arayışı bir tuzağa dönüşür. Çünkü narsistik davranış klasik anlamda çelişkili değil, tamamen çıkar odaklıdır. Bugün söylenen ya da yapılan şey yalnızca o anki menfaate hizmet eder. Yarın bunun tam tersi söylenebilir ve narsist için bunda hiçbir içsel çelişki oluşmaz. Akıl, gerçekler ya da duygularla tartışmaya çalışan kişi, narsistin anlamak istemediği bir dili konuşmuş olur. Mahkeme ortamında bu örüntü çoğu zaman daha da net görünür. Birçok mağdur, çelişkilerin, yalanların ve bariz manipülasyonların kendiliğinden ortaya çıkacağını düşünür. Çünkü bunlar fazlasıyla mantıksızdır. Oysa narsistler tutarlılığa değil, kafa karıştırmaya oynar. İddialar ortaya atarlar, gerçekleri çarpıtırlar, kendilerini kurban gibi gösterirler ve hikayelerini dinleyiciye göre değiştirirler. Gerçek nasıl olsa ortaya çıkar inancı, kaosun bir araç olarak ne kadar bilinçli kullanıldığını hafife almaktır. Burada da mantık aramak insanı hasta eder. Çünkü kişi sürekli şu soruyla baş başa kalır. Bir insan bu kadar çelişkili davranıp nasıl hiç utanmaz? Bir karalama kampanyası sırasında bu ilke en uç noktaya ulaşır. Söylemler birbirleriyle öylesine çelişir ki, suçlamalar belirsiz ya da grotesk biçimde abartılıdır. Geçmişteki sevgi ifadeleri sonradan yalan olarak yeniden yazılır. Dışarıdan bakanlar çoğu zaman şaşkındır. Çünkü hiçbir şey birbirine uymaz. Ama narsist için bunun hiçbir önemi yoktur. Önemli olan tek şey zarar vermek, şüphe tohumu ekmek ve kendi rolünü üstün ya da mağdur olarak sahnelemektir.
Mantık burada bir hedef değil, bir engel olur. Bu yüzden mantık aramamak bu kadar önemlidir. Çünkü bu arayış, kişiyi narsistin davranışlarına kalıcı biçimde bağımlı hale getirebilir. İnsan sürekli düşünür, konuşmaları analiz eder, olayları yeniden kurar, her şeyi açıklayacak bir aydınlanma anı bekler. Ama bu aydınlanma gelmeyebilir. Çünkü bu davranışlar hakikate değil, etki yaratmaya dayanır. İnsan ancak anlamaya çalışmaktan vazgeçtiğinde kendisini yeniden ciddiye almaya başlar. O zaman merkezde artık neden böyle yapıyor sorusu değil, bu davranış benimle ne yapıyor ve hangi sınırlar gerekli sorusu yer alır. Yaygın bir yanılgı da narsistlerin özellikle zeki, stratejik olarak üstün ya da entelektüel açıdan parlak oldukları düşüncesidir. Gerçekte ise çoğu zaman şaşırtıcı derecede kötü yalancıdırlar. Çelişkilere dolanırlar. Önceki ifadelerini unuturlar. Aşırı abartırlar ve duygusal taşkınlıklarla kendilerini ele verirler. İnsan duygusal olarak hala bağlıyken bu tutarsızlıkları fark edemez. Çünkü hikayenin yine de bir şekilde anlamlı olmasını umut eder. Ancak kişi içsel mesafe kazandığında yalanlara ne kadar kaba ve zayıf örüldüğü görünür hale gelir. Bu yalanlar yalnızca empati, bağlanma ve uyum arzusu algıyı bulandırdığı için bu kadar uzun süre işe yarar. Narsistlerin özellikle zeki oldukları düşüncesi de çoğu zaman nesnel bir bakışa dayanamaz. Elbette retorik olarak becerikli olabilir, insanları sezebilir ve anlık durumları kendi lehine kullanabilirler. Ancak gerçek zeka, öz farkındalıkta, öğrenme yeteneğinde, empati kapasitesinde, sorumluluk alabilmede ve uzun vadeli düşünebilmede kendini gösterir. Tam da bu alanlarda ağır narsistik yapılarda ciddi eksiklikler vardır. Uzun vadede kendilerine zarar verdiğini bilmelerine rağmen aynı örüntüleri tekrar ederler. İlişkileri, mesleki fırsatları ve sosyal çevrelerini yok ederler. Ama bundan kalıcı bir içgörü geliştirmezler. Kısa vadeli numaralar sezgiyle, manipülasyon zekayla karıştırılır. Gerçekte ise bu çoğu zaman kibirle maskelenmiş duygusal bir olgunlaşmamışlıktır. Bir narsistin davranışlarında mantık aranmaması gerektiğini fark eden kişi, hayati bir içsel özgürlüğü geri kazanır. Bir açıklama bulamadığı için kendisini sorgulamayı bırakır. Sorunun kendi düşüncesinde değil, hakikatle çalışmayan bir sisteme bu düşünceyi uygulamaya çalışmış olmasında olduğunu anlar. Bu farkındalık acı verici olabilir ama aynı zamanda derin bir rahatlama getirir. Çünkü tırnak içerisinde neden sorusu etrafında durmaksızın dönmeyi sona erdirir ve yer açar. Kendi benliğini koruma, güçlendirme ve yeniden yönünü bulma sürecine. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.